Merhaba, şu an Selçuk Çamlık mevkiinde butik bir oteldeyiz. Selçuk merkeze 7 kilometre, Kuşadası merkeze 10 kilometre uzaktayız. Burgazköy'ü hemen yanımızda. Tarihi tren müzesinin yanında yer alan butik otelimiz 7 odalı, restoran ve kahvaltı salonuna sahip, geniş bahçeli, doğa içinde keyifli bir yer.
I can't pull myself away, even though I know you do me wrong.
Şimdi de otelimizin doğa manzarasıyla iç içe ferah terasındayız. Burası harika bir restorana dönüştürülebilir. Buradaki köydeki doğal ürünlerle keyifli yemekler yapılıp müşterilerimize, misafirlerimize sunulup hem kazançlı bir iş hem de keyifli bir yaşam sürülebilir diye düşünüyorum. Burası da en üst katta bulunan suite diyebileceğimiz 1+1 olarak hazırlanmış odamız. Farklı bir mutfak, büyük profesyonel bir mutfak oluşturabilirsiniz. Terasta kuracağımızı hayal ettiğimiz restoranımız için. Metrekare ve konum oldukça güzel, yapılabilecek hayallerin sonu yok. Ayrıntılı bilgi ve yerinde görmek için beni arayabilirsiniz.